Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher Hanım'a Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok üzerinden ulaşabilirsiniz. Koç burcu deve yüküyle gelecek olan kısmeti var ama önünde sanki bir koşul, bir şart var. Onu gerçekleştirdikten sonra ge- e, gelecek olan kısmetler gözüküyor. Bir yerden gelecek olan toplu para geldiği gibi gidecek ama önemli olan bunun gelip sizin işinize yarıyor olması olarak düşünüyorsunuz. Etrafınızda sizin arkanızdan iş çeviren insanlarla ilgili e, size yaptıklarının bedellerini teker teker ödediklerini duyacaksınız. Özellikle dört kişi var ki yaptıkları e, olayın tam kendi e, hani kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüklerini duyacaksınız. Her şeyin bir bedeli var. Hayattaki herkes her şeyin bedelini öderken ben ne yapacağım diye sorabilirsiniz bu süreçte ama kendi kaderinizde kendi hakkınıza girdiğiniz yerler var. Özellikle bazı ailevi konular üzerinde sizi sıkıntıya sokan konularla ya yüzleşmek zorundasınız ya da bunu çözmek zorunda kalacaksınız. O yüzden ne kadar ertelerseniz erteleyin, buradaki özellikle kan bağınızdan anne, kardeş, baba, bu tür kişilerle sizin de talepleriniz, sizin de bir hayatınız olduğunu anlatmak durumunda kalacaksınız. Elinizden çıkacak olan bir miktar kısmetin geri dönmesi durumu var. Çünkü iptal edilecek bir işiniz olacak. Yani son anda iptal olması aslında sizin için hayırlı olacak. Fakat siz bunu çok istediğiniz için hani burada bir e, kötü niyet arayabilirsiniz. Oysa ki karşıdaki kişilerin sizi yanılttığı ve bu konularda yanlış yönlendirdiği durumunu göreceksiniz. Bir nevi e, zarardan döneceğiniz anlamına geliyor burası. Kalben istediğiniz iki tane dilek var. Birisi iş ve kariyer anlamında beklediğiniz bir haberin onaylanması gibi bu Aralık ayında bu gerçekleşecek olarak gözüküyor. Özellikle son günlere yakın beklediğiniz haberi müjde halinde duyacaksınız. İkincisi, maddiyat konusunda bir beklentiniz olan bir olayın ferahlığa çıkması konusu. Ama bu ferahlığa çıkmadan önce de bir bedel ödemeniz gözüküyor. Yani elinizden çıkacak bir miktar para veya bir şeyin çıkması durumundan sonra işleriniz hallolacak gözüküyor. İlişkiler konusunda karma karışık bir yapınız var. Özellikle evli olan bir koç burcuysanız bu dönem çocuklarla ilgili net kararlar vermek durumunda kalacaksınız. Ve e, bu konuda tereddütte olduğunuz yerler konusunda dışarıdan yardım almanız daha doğru olur. Sadece kendi bildiğinizi okumanız bu dönem size zarar verebilir. Oysa ki yardım aldığınızda bu işin daha kolay ve çözülebilir olduğunu fark edeceksiniz.
Bekar olan koç burçları ise bu dönem ilişkiler konusunda gözünün önündekini görmediğini, yani insanlar konusunda bugüne kadar mesela arkadaşsınız, bunun şekil değiştirmesi, duygu değiştirmesine şahit olacaksınız. Kendinize bile inanmayacaksınız bu konuda ama insanların da sizin de duygunuzun değişebildiği kısmını görebileceğiniz bir durum var. Elinize geçecek olan bir kısmet size güç kuvvet kazandırırken uzun zamandan beri size düşmanlık yapan bir kişinin de e, sıkıntılı günler geçirdiğini, sizin yardımınıza ihtiyacı olduğunu ve bu konuda sizinle konuşmak istediğini duyacaksınız. Her ne kadar karşıdaki kişi bunu yapmaz deseniz de bu konuda başka çıkarı, başka yolu kalmamış olduğunu da duyacaksınız. Evin içerisinde, <laughs> yani kan bağınız değil ama sizinle aynı evde, aynı ortamda yaşayan bir kişinin size düşmanlık beslediğini veya yakın çevrenizde olup da iş konusu da olabilir bu, size düşmanlık beslediği ve sizin ayağınızı kaydırmak istediği durumlar var. Burada ev hane konusundan bir kayıp yaşamanız durumu var. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Daha öncesinde verdiğiniz kararlara uygulamaya devam etmeniz gerekiyor. Maddi konularda insanlara belli e, sınırlar getirmeniz gerekiyor ki buradaki kaybı yaşamamak için. Oysa ki buna göze aldığınız ve bu kaybı yaşayacağınız da gün gibi aşikar olduğu gözüküyor. Bir muradınız var. Uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi. Rüyanız size bu konuda zamanını veya yerini de söyleyecek, yakın zamanda bunun gerçekleşeceğini de haber verecek. Ve siz bu konuda zaten e, hissiyat olarak çok kuvvetli olacaksınız bu dönem. E, neredeyse düşündüklerinizin birebir gerçekleştiğini fark edeceksiniz. Bu dileğinizin gerçekleşeceği, yakın zamanda muradınıza ereceğinizin de işareti olurken etrafınızdaki insanların da diğer yüzünü görmenize vesile olacak. O yüzden hani bazen kalp gözü açıldı deriz ya, bu tam da böyle bir durum. Ee, ve farkında varmadan insanlarla olan iletişiminize belli bir sınır koymuş olduğunuzu fark edeceksiniz. Özellikle beş kişi var ki daha öncesinde sizi sömürmeye, sizi sıkıntıya sokmaya çalışmış. Şimdi onlarla aranıza kocaman bir duvar örmüşsünüz gibi gözüküyor. Bu duvarların iki tanesini kaldıracaksınız ama diğer kişiler için, üç tane kişi için hiç kaldırmayı düşünmeyeceksiniz. Dışarıdan gelecek olan bir kısmet evinizin, hanenizin bir sıkıntısını, bir ihtiyacını giderecek olarak gözüküyor. İkili konuşmalar arasında, arkadaş çevrenizde veya iş konusunda konuşmalar arasında insanların sizi nasıl değerlendirdiği, yani aslında sizin gördüğünüzden daha iyi e, gözüktüğünüzü fark edeceksiniz. Dışarıdan insanların sizi daha iyi algıladığı, daha iyi bir insan olarak değerlendirdiğini fark edeceksiniz. Elinizden çıkan bir kısmetin geri dönmesi var ama bunu dönmesi için de bayağı bir çabalamanız gerektiği ya da daha öncesinde çaba gösterdiğiniz bir şeyin size geldiği gözüküyor. Kısa bir yolculuk var ama bu maddiyat anlamında sizi zorlayacak bu yolculuk. Sanki elinizden çıkacak ekstra harcama, ekstra para gözüküyor. O yüzden ya bu yolculuğu yapmaktan vazgeçin ya da yaparken kısıtlı bir bütçeyle gitmenizde fayda var gözüküyor. sekiz rakamı sizin için önemli olacak. Ayın on sekizi ve yirmi sekizi tarihleri. Bu tarihlerde inanılması güç, yani uzun zamanlar son iki üç yıldan beri beklediğiniz bir haberin gelmesi anlamına geliyor bu. Ee, bu aynı zamanda uzun zamandan beri devletten kadro bekleyenler için verilecek bir tarih de olabilir. Ee, iş konusunda e, beklediği haber olan kişiler için de verilecek bir tarih olabilir. Yani iş ve kariyer anlamında gözüküyor bu tarih arkadaşlar. Şimdi e, önünüzde üç tane haber, dört tane de sıkıntı var. E, haberler aydınlıkta ama sıkıntılar sizi hani bir nevi aşama aşama gitmeniz gerektiğini gösteriyor. Ve bunların her birisi aslında kan bağınızdan olan kişiler için karar verme süreciniz. Yani uzaktan yakına doğru teker teker insanlara karşı ne kadar taviz verdiğinizi, neden onlara bu kadar e, içinize soktuğunuzu veya bu konuda neden bu kadar tolerans gösterdiğinizi sorgulayacaksınız. Bunun sonucunda sizin değil de aslında e, gördüğünüz, aile bağlarından gördüğünüz şeyi uyguladığınızı, bunun alışa geldiğiniz bir düzen olduğunu ama buna e, gönlünüzün razı olmadığını da fark edeceksiniz. O yüzden burada bir kabuk değişimi var ve bu kabuk değişimi aile içerisinde bir hasta, aynı zamanda da bu hastanın etrafında da size aşk konusunu getiriyor. Yani kalben sevgi anlamında kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, belki uzun zamandan beri duymadığınız bir cümleyi evli olan veya ailesiyle yaşayan bir koç burcuysanız o şekilde gözüküyor. Ama yalnız olan bir koç burcuysanız, e, hani bazen hastalıkta ve sağlıkta deriz ya, yani hastane veya hastalık ortamında veya kendinizi ruhen bu şekilde hissettiğiniz bir dönem içerisinde kapınıza veya karşınıza aşk konusu, aşk gündemi gelecek. Ve bu sizin iyileşmeniz için de zaten çok iyi bir motivasyon olacak. Aynı zamanda da sebep olacak çünkü bunun arkasından gelecek olan büyük bir kısmet ve e, Akbabalar gibi etrafınızda bekleyen, sizin hata yapmanızı bekleyen insanların da sizin hayatınızdan kendi elleriyle, kendi ayaklarıyla çıktığı anlamına geliyor. Bir nevi e, hani şerdeki hayrı görmüş olacaksınız. Herkes sizin e, hastalık konusundaki sebebinizle e, yalnız bırakacak. Siz bu dönemde kendinize aşk konusunda e, bir kişiyle tanışacaksınız. Yani tam kötü günümde karşıma çıktı diyeceğiniz bir mesele olacak diyelim. Evet, koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Uzun zamandan beri hayatından çıkmış bir kişiyle ilgili bir haber ve bu konuda biraz üzüleceksiniz ama yani ya söylediğim şeyler tutmuş diyebilirsiniz, beddualarınızın tuttuğunu duyacaksınız ama buna da yine vicdanen üzüleceksiniz. Kalben sevineceğiniz bir haber aile içerisindeki alacağınız bir müjdeyle birleşecek ve bu konuda toplu bir kutlama yapacaksınız. Etrafınızda laflar, dedikodular çok fazla olacak iş ve kariyer anlamında ama sizin asıl hedefinizden şaşmamanız iki tane müjdenizi de birlikte getirecek. Küçük küçük dedikodularla beslenmeye çalışan insanlardan bir nevi uzaklaşıp asıl meseleyi görmeniz için bir kişiyle konuşmanız var ve bu koş, konuşmanın arkasından büyük de bir kısmet alışınız gözüküyor. Devlet kapısından beklediğiniz bir haber sizin için onaylanma aynı zamanda kısmeti getirirken dilek kapılarınız çoğalmış arkadaşlar. dört beş tane dileğiniz var. Aslında beş dileğinizin de önü açık. Sadece tek bir konu var şurada. Ee, mesela bunlar e, insanlar, evlilik, aşk, ilişkiler konusundaki dilekleriniz her neyse onlarla ilgili e, iyi haberler alacaksınız. Sadece aile ve yakın dost bildiğiniz kişilerle ilgili bir sınav ya da onlarla görme, e, görmek istemediğiniz bir konunun gün yüzüne çıkması ve hani bazen deriz ya gözümüze sokula sokula girdirdiler. Aynen öyle bir duruma gireceksiniz. Bu biraz sizi üzebilir ama kısa vadede atlatacaksınız. Yurt dışından gelecek olan iki tane kısmet sizi ferahlatacak. Bir tane de sevinçli haberiniz var gözüküyor. Evet, koç ve yükselen koçlar için Aralık ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.